Sedat Peker'den yeni Mehmet Cengiz tweetleri. Sedat Peker'den iktidara yakın iş adamı Mehmet Cengiz ile ilgili yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Peker bir dönemin ünlü markalarından Simtel'i parasız olarak hangi iki kişiye hediye ettiğini açıkladı. Organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında soruşturma başlatılan Sedat Peker, Twitter'daki Deli Çavuş hesabından paylaşımlarına devam ediyor. Türkiye'nin bir dönemin ünlü beyaz eşya ve elektronik markalarından Simtel'i parasız olarak iş adamları Davut Dişli ve Mehmet Karasu'ya verdiğini iddia eden Peker, bunun karşılığında Rize'deki hastanelerin yapılmasını ve her ay maddi durumu olmayan insanlara elektronik eşyaların dağıtılmasını istediğini anlattı. İşte Sedat Peker'in yeni paylaşımları. kırk yaşından genç kardeşlerim, o kadar şey anlattım. Bazı arkadaşlarımız, reis peki Simtel'i ne yaptın diye sormuşlar. Onu da anlatayım. O tarihlerde Fenerbahçe'nin altyapısında yöneticilik yapan Davut Dişli ve Mehmet Karasu'ya verdim. Ancak para almadım. Rize'deki bütün devlet hastanelerini baştan aşağı yenileyin, özel hastane gibi lüks olsunlar, ayrıca da her ay maddi durumu olmayan insanlara benim adıma yirmi beş buzdolabı, yirmi beş çamaşır makinası, daha doğrusu tüm ürünlerden yirmi beşer tane hediye edin, dedim. Sizden para istemiyorum. Sizin de ekonomik durumunuz güçlensin, diye belirttim. Tabi o zaman şimdiki gibi hiçbiri zengin değildi. Para bendeydi. Kıymetli kardeşlerim, maaşı namusu kadar olan gazeteciler Türkiye'nin en zengin iş adamları olan bu iki arkadaşı arasın, Sedat Peker doğru mu söylüyor diye sorsun. Ben tekrar söylüyorum, ben suçluyum. Ancak suç örgütü lideri değilim. Ayrıca neden hiçbir gazeteci Mehmet Cengiz iyi arayıp sormuyor? O tarihlerde beş yüz civarında bayisi olan Simtel'i arkadaşlarına hediye eden benim. Bir tek Rize'deki hastanelerin yapılmasını ve de ölmüşlerimin ruhuna elektronik eşyaların dağıtılmasını istedim. Bunların hepsi büyük iş adamı, ben ise suç örgütü lideriyim. Kahpesiniz lan siz. Namusunuz yok lan sizin. Siz kemiklik köpeksiniz. Sayın Fikret abi geçenlerde bir televizyon programında, Sedat Peker'in bunca anlattıklarından bir tanesi yanlış çıktı, o konuyla ilgili de özür dileyerek düzeltti, demişsiniz. Fikret abi, tüm dosyaları kendim okuduğum için isimleri yanlış yazdım. Ben söz verdim. Yapılan akitte söz namustur dedim. Bu sebeple ölsem bile yalan söylemem. kırk yaşından genç kardeşlerime kendimi mahcup ettirmem. Bazı arkadaşlar diyorlar, kim bilir daha ne anlatacak. Hey daha neler anlatacağım. Bunlar ısınma turları. Ben suç örgütü lideriyim he, göreceksiniz gerçek suç örgütleri kim. O tarihte Simtel'in yönetimini on sene önce görüştüğüm, sonradan dostluğumu bitirdiğim Olgun Aydın'a vermiştim. Ancak belki de onun üstüne almamış olabilirim. Ama bir sonraki devrini Mehmet Karasu ve Davut Dişli'ye verdirdim. Göreceksiniz lan, göreceksiniz. Yüce Allah belanızı verdi. Beni size bela gönderdi. Nasıl söylediklerim doğru çıkıyor. Daha neler yapacağım. Mehmet Cengiz, hem benim akrabamsın hem de düşmanlarımın yanında onlarla berabersin.
Süslü sülü'nün kıçından ayrılmıyorsun. Ulan insanda biraz duruş olur. Bir odanın yarısı Pambukören'in dosyaları, diğer yarısında da sizin dosyalarınız. Kardeşin Ekrem, o vefalı bir adam. Onu halen daha seviyorum. Akrabalar diyor ki, bunu neden yaptın, akraba akrabayı satar mı? Bu savaşı benim kazanacağıma inanmıyorsunuz. Onlar gibi güç sahiplerinin ayaklarının dibine çöktünüz, göreceksiniz. Ulan namus üzere olmak lazım, şeref üzere olmak lazım. Siz beni yalnız bıraktınız, bakın ben elli milyon tane yeni arkadaş buldum kendime. Ulan bana neler ettiniz?